Merhaba, kanalımın değerli takipçileri, tekrar hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün, tüm hayranlarını şaşkına çeviren bir itiraftan bahsedeceğiz. Afra Saraçoğlu özel bir röportajda sessizliğini bozdu. Ve çok az kişinin bildiği bir şeyi açıkladı: Mert Ramazan Demir bana evlenme teklif etti. Ama ben hazır değildim. Bu sözler, binlerce takipçinin aralarında gerçekte ne yaşandığını anlamaya çalıştı. Sosyal medyada bir tepki dalgasına yol açtı. Afra'nın açıklamalarına göre, her şey ilişkilerinin çok özel bir döneminde yaşandı. Çift, spot ışıklarından ve dedikodulardan uzakta, yakınlığın ve kişisel gelişimin tadını çıkararak en huzurlu dönemlerinden birini yaşıyordu. Bu bağlamda, Mert görünüşe göre bir sonraki adımı atmaya karar verdi. Bir akşam evde akşam yemeği yerken, gözlerimin içine baktı ve hayatım sensiz hayal etmek istemiyorum. Benimle evlen, dedi oyuncu, duygu ve nostalji karışımı bir şekilde. Anlattığına göre ortam mükemmeldi, yanan mumlar, yumuşak bir müzik ve en derin duyguları davet eden bir atmosfer. Ancak Afra'nın tepkisi beklediği gibi değildi. Ona baktım, elini tuttum ve onu sevdiğimi ama o anda kabul edemeyeceğimi söyledim. Hem kariyerimde hem de özel hayatımda keşfetmem gereken çok şey olduğunu hissediyordum, diye itiraf etti. Bu karar, hikayelerinde bir dönüm noktası oldu. Bir süre daha birlikte olsalar da, aralarındaki farklılıklar su yüzüne çıkmaya başladı. Mert istikrar istiyordu, ben özgürlük. Ve iki kişi farklı şekillerde sevdiğinde aşk acı verebilir, diye ekledi Afra, sesi titreyerek. İkisine de yakın kaynaklar, ayrılığa rağmen aralarındaki saygının her zaman sürdüğünü söylüyor. Hatta barışma girişimleri bile oldu. Oyuncunun arkadaşlarından biri, Mert'in onunla tekrar bir araya gelme umudunu asla kaybetmediğini açıkladı. Bazen kendi kendime, kapımı bir daha çalarsa bir an bile tereddüt etmem, derdim, diye yorumladı yakın bir arkadaşı. Afra ise ilişkiyi yeniden